Kıymetli takipçilerimiz, hepinize yeniden merhabalar. Yeni bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Miçotakis'ten çılgın açıklamalar. Türkiye bir gece ansızın acı gerçeğin içine düşebilir. Yunanistan Başbakanı Kyriakos Miçotakis, Türkiye'nin provokasyon çılgınlığı içinde olduğunu iddia ederek bir gece ansızın geleceklerini haykıranlar bir gece uyanıp ansızın acı gerçeğin içine düşebilirler ifadelerini kullandı. Yunanistan Başbakanı Kyriakos Miçotakis, Gümülcine konser salonunda düzenlenen partisinin etkinliğinde yaptığı konuşmada Türkiye'ye mesajlar gönderdi. Kyriakos Miçotakis, Türkiye'nin provokasyon çılgınlığı içinde hareket ettiğini ileri sürerek ancak Ankara sesini yükselttikçe sonunda uluslararası izolasyona daha fazla gömülecektir. Hiç kimse, hiç kimse tarihi yeniden yazamaz ya da coğrafyayı yeniden çizemez dedi. Miçotakis, ülkesinin saldırganlığa karşı çıktığını, uluslararası hukuka ve Lozan Barış Anlaşması'na sadık kaldığını da savundu. Tehditlere karşı kapalı olduklarını belirten Miçotakis, ancak onları her zaman verimli temaslara açık tutuyoruz. Başka bir deyişle biz barış, sorumluluk ve meşruiyet için bir gücüz ve öyle kalacağız ifadelerini kullandı. Miçotakis, diyaloğa her zaman hazır olduklarını, mantıksız olanla diyalog olmayacağını belirterek bir gece ansızın geleceklerine haykırdıkları sürece sadece bir gece uyanıp aniden sert gerçekliğe inebileceklerini düşünmelidirler diye konuştu. Miçotakis, ulusal ve Avrupa sınırlarını korumaya devam edeceklerini de aktardı. Kıymetli dostlar, haberimizin sonuna geldik. Miçotakis'in bu cümleleri hakkında siz neler söyleyeceksiniz? Lütfen yorumlarda bizimle paylaşın.